Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoya karşınızdayım. Dün canlı yayın yaptım ve canlı yayından bir sürü soru yaptım. Bir sürü konsept oluşturduk ve ilk konseptimiz şu. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz yapmıştık şu ana kadar iki tane. Bu sefer kitaplar hakkında dinliyoruz ama yargılamıyoruz yaptım. Çok sert yorumlar var. Sert olduğunu onlar her ne kadar düşünmeseler de bence biraz sert gelebilir size. Hakkında yorum bazen yapabilirim ama kişiye yönelik değil, hani yoruma yönelik biraz olabilir. Hani ben böyle düşünmüyorum gibi şeyler diyebilirim ama yargılamıyoruz. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz bir. Bir yazar ama yabancı. Osamu Dazai. Bence her şeyi abartan, durduk yere hayatı bozan bir kişi. Ölmeyi hak etmiş, sonunda da ölmüş. İntihar eden bir yazarımız için denmiş bu. Neler yaşadığını, hayatını, zorluklarını bilemeyiz. Ama bazı hastalıklar var. Olanı daha fazla görebilen ya da bazı duygusal insanlar bazı şeyleri daha böyle abartı abartı görebilir. Hani senin için iğne ucudur ama onun için çok büyük bir acıdır. Bilemeyiz onları. O yüzden birinin ölmesine böyle bir şey denmesini hani ben doğru bulmam. Ben demem öyle bir şey. Neler yaşadığını. O yollardan biz geçmemişiz. Neler yaşadığını bilemeyiz aşkım. Rüyalardan Öte Kabuslar Kadar kitabında sevdiği kadına taşla vurup kaçan karakterden nefret ettim yani. Nefret ettirdi dedi. Şimdi bir insan birini seviyorsa zaten şiddete başvurmaz. O narsist, korkunç, iğrenç, pisliğin tekiydi. Yani seviyorum değil, takıntılıyım ve elde etmeliyim. Elde edemedim mi o zaman hayattan gidebilirsin. Şak diye bir olay. Pisliğin tekiydi. Yani o sevgi değil. Ona sevgi diyemezsin. Öyle bir şey sevgiyse bizim yaşadığımız nedir efendim? Smart kitaplar arkadaş ortamında toplu okuyunca sarıyor. Şimdi şöyle bir şey hayal ettim. Arkadaşınla karşılıklısın. Smart sahneyi okuyorsun. Gözlerini kıstı. Dudağını ısırdı. <laughs> Falan, gözünü kırptı. Ya da şey, hani böyle duvara yaslarlar ya. Şöyle arkadaşın üstüne <laughs> şöyle yapıp kakara kikiri yaptıklarını hayal ettim. Gözümde canlandı. Güzel ortam. Bayağı eğlenceli bir ortam. Sonra ya da işte sahneleri karşılıklı. Prenses. <laughs> Ya da şey, öyle mi dersin küçük boğam? <laughs> Küçük boğam ne kız? Sonra Beyza Alkoç kitapları çok yüzeysel ve derinliği olmayan kitaplar. Yaş ortalaması da daha küçük. Hiç düşündürücü de değil. Düşündürücü de değil. Ben bir tık yüzeysel olduğunu kabul edebilirim ama düşündürücü ve dırım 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 derinliği olmayan kitaplar olduğunu düşünmüyorum kız. Ama sen hepsini okuduğumu bilmiyorum. Okuduklarımda yani tamam evet birazcık yaş ortalaması küçük olduğunu kabul edebilirim. Ama sanki o kadar da derinliği olmayan kitaplar değil, gayet hoş kitaplar. Sadece biraz daha hani lise çağına hitap eden, daha fazlası için uğraşılmayan kitaplar diyebiliriz.
Hani büyükler için yazmaya çalışsa yazar ama onun için o kadar çabalamak istemiyor gibi hissediyorum. Hani ben yazayım, hızlıca yazayım, gençlere hitap etsin, daha fazlasında gözüm yok diye düşünüyor bence. Ama popülerlik için de yaptığını düşünmüyorum. Sadece hani çok hızlı beyninden bir sürü şey geçiyordur. Tabii ki popülerlik de istiyordur bir kenardan, kim istemez ama hani aklından bir sürü şey geçiyordur. Onu da yazayım. Ay ikinci kitabı da istiyorum çünkü kopamadım modundadır diye hissediyorum. O yüzden biraz hızlı ilerliyordur. Çünkü aklında bir sürü şey vardır ve hepsini yapamadan ya ölürsem kafasına girmiş olabilir. Ben de öyle şeyler olabiliyor bazen. Hani bunu da istiyorum, bunu da istiyorum ama hepsini aynı anda <laughs> yapmak istiyorum modunda olabilir mi? Olabilir bence. Bence Ephesus Yayın Evi'nde sadece Maral ve Loresima varmış gibi davranıyor. Diğer yazarlara önem vermiyor. Ki Maral ve Loresima olmasa da Ephesus bir hiç denmiş. Ephesus Yayın Evi hakkında dolu dolu bir bilgim yok. Maral ve Loresima'yı çok duydum. Maral'ı zaten okudum da Loresima şeyin yazarı değil mi Gökçe'nin? Gayet güzel yazarlar. Hani yayın evinin nasıl davrandığını bilemem. Ama okudum. Yapılan yorumu okudum. Canlı yayında yapılan yorumlar biraz sert demiştim. Sonra sebebi yok. Orhan Pamuk okuyacağıma senin yazdığın kitapları okurum nokta. Teşekkür ederim. Mutlu oldum. Çıksın okuyun. Bir çıksın. Çıksın bir hele. Okuyun. Çok sıcakladım kız. Bir de saçlarım birazcık düşmüş gibi hissettim. Şöyle yapalım da birazcık yükselsin. Yükselsin. Sonra bence şimdiki yayın evleri nitelikli değil. Hepsinin derdi para. Zaten. Bir tane şey aklıma geldi. P. Queen vardı ya. Ona diyorlar ki bütün siyasetçiler başa geçmek için uğraşıyor. Ama şöyle zaten <laughs> diyordu. Aklıma o sahne geldi. Alakasız ama nedense okurken o sahne geldi aklıma. Bence Maral Saka ve Sahne kitabı ile Sarkaç kitabını okurlarının isteklerinin üzerine yazıp duruyor. İkisinin arasındaki dengeyi iyi kuramıyor ve yazamıyor. Şimdi ben ne Saka ve Sahne'yi ne de Sarkaç'ı okudum. O yüzden bir yorumda bulunamayacağım. Hatta ikisini de okuyup bu şeyi değerlendiririz yorumu. Ama kız aması neydi? Bir şey diyecektim ben size. Yazarın kitaplarını seviyorum. Yaralı Sarı okudum, gayet güzeldi. Ötenazi Okulu'nu okudum, gayet güzeldi. Heh, aması aklıma geldi bir de. Hani tamam birazcık okuyanların, okurların fikirlerini önemserim. Ama sonu, başı, ortası falan bana kalır ben yazsam. Büyük ihtimal Maral Atmaca'da da öyledir ya. Sadece birkaç tane fikri beğenip yazmış olabilir ya da okurların isteğini de birkaç taneyi harekete geçirmiş olabilir ama bilemem. Bilemem. Dediği gibi de olabilir. Her şey olabilir. Bilmiyorum okumadığım için. Bence bu yoruma katılmadığımı önceden söyleyeyim ama dinlemiyoruz. Dinlemiyoruz ama yargılıyoruz. Ben. <laughs> Dinlemiyoruz ama yargılıyoruz arkadaşlar bu yorumu şimdi. Dur. Bence Oyuncak Müzesi saçma bir kitap.
Hiçbir katil gelip de öyle şeyler söylemez. Yani mantığı yok. Yapmaz, yazmaz. Bir sürü mantık hatası var. Bu tür şeyleri havalı bulanlar için yazılmış. Beğenmedim demiş. Şimdi hayatım psikolojik gerilim, gerilim kitapları, polisiye kitapları, böyle katil kim kitapları ya da katil ağzından yazılan kitaplarda mantık aramamak lazım. Çünkü düşünsene, normal hayatta bir insan pazartesiden nefret ediyorum deyip insanları öldürmüş. Mantıklı mı? Bunu mesela gerçek hayatta yaşamasak ve kitapta okusak ne mantıksız deriz. Yani psikopatlarda mantık aramamak lazım. Her psikopat, her katil de aynı değil. Birisi intikam için yapar, birisi din için yapar, birisi canı sıkıldığı için yapar, birisi yapabildiği için yapar güçlüyüm diye. Birisi böyle aşırı sessiz sakindir, birisi alay eder. Hepsinin karakteri farklı, her insanın karakteri farklı. O yüzden sana katılmıyorum ama mantık hatalarını yorumlara yazarsan sevinirim. Saka ve Sanrı yerine sadece sarkaç basılsa daha iyi olurmuş demiş. Ben ikisini de okumadım. Birbirlerinin şeyi mi? Devamı mı? Ayrı kitaplar mı? Onun hakkında bile fikrim yok. O yüzden siz yorumlara nedenini, nasılını yazarsanız sevinirim. Katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Yazarsanız çok mutlu olurum efendim. Sonra Beyaz Leke biraz biliyorum. Çok az arkadaşım verdi. Ama beğenmedim. Saçma bence. Ağlanacak kadar bile değil. Millet ağladım, duygulandım diye video yapıyor ama ona ağlayan balıkların ıslanmasına da ağlar. Aşkım ben de ağladım. Ve bence ağlamakta haklıysan sonuna kadar gitmemişsin. Sen o çiçekleri görmemişsin ki nereden bilesin. Sen o makarnayı, peynirli makarna sahnesinde okumamışsın nereden bilesin. Sen o sahneleri görmemişsin nereden bilesin kız? Aa. Okumadan, bakın bir kitabı tamamen okumadan böyle yorumlar yapılmamalı bence. Yanlış mı düşünüyorum? Bence doğru düşünmekteyim. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Sonra karantina okuyanın kendisine saygısı yoktur. O zaman benim kendime saygım yok. Yani bazen de sadece merak ettiğimiz için okuruz. Hani övüldüğü kadar iyi mi? Gömüldüğü kadar kötü mü? Abartıldığı kadar var mı? Ya da yerin dibine sokulduğu kadar kötü mü diye bazı kitapları merak eder okuruz. Ve benim bir YouTube kanalım olduğu için ben sizin iyi dediğinizde kötü dediğinizde acaba o kadar iyi mi, acaba o kadar kötü mü diye araştırıp okuyorum. Bence çoğu kişi de böyledir. Ya da çok duyulduğu için merak etmiştir. Belki de sebebimiz sadece budur efendim. Evet, canlı yayından iki tane daha video var. Bir tanesi o mu bu mu, bir tanesi kitaplımın enleri, bir tanesi de normal dinliyoruz ama yargılamıyoruz videolarıydı. Onun dışında Gardrops'ta 60 tane kitap satıyor. Aa hayır, artık 59 tane. 2 tanesi satıldı. 61'di. Biri daha satıldı. Aynen. Hatta daha az. 3 tane gitti kız. 3 kitap gitti. Daha az kitap satıyorum. Dur. Neyse şu an hesap yapamadım. Matematiğim gitti. Matematiğim iyi dedikten sonra ben bir yudum su içeyim, devam edeyim.
İsterseniz yorumlara bunun ikinci partini çekmemiz için dinliyoruz ama yargılamıyoruz yorumlarınızı yazabilirsiniz. Ya da ben dinliyoruz ama yargılamıyoruz videosuna katılmak istiyorum ama yorumlarda gözükmesini istemiyorum derseniz bir canlı yayında bana hatırlatın, bunun ikinci partini hazırlayalım. Ama hani çekecek moddaysam yapalım. Yoksa ben unuturum. Geçen de dinliyoruz ama yargılamıyoruzları yazdık, unuttum, kaldı öyle. Hani biraz zaman geçtikten sonra yaparsak daha iyi. Üst üste olursa çünkü ben bekletirim, sonra çekmeyi unuturum. Büyük ihtimal unuturum. Onun dışında Gardrops'tan echosunbook. Echosunbook yazıp bulabilirsiniz. Ben yorumlara yazarım unutursam, hatırlatın yine. Onun dışında sosyal medya hesaplarımdan beni takip ederseniz sevinirim. Echosunbook yine Instagram hesabım. Kanalı biraz büyütmeye çalışıyorum çünkü yayın evlerinin birazcık popülerlik istediğinin farkındayım. O yüzden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yayını beğenirseniz çok mutlu olurum ve yorum atın. Bakın izliyorsunuz. Gelip canlı yayında övüyorsunuz da ama yorum atmıyorsunuz. Bu çok kalp kırıcı. Yorum atmazsanız ben nasıl büyüyeceğim? Kanalımın büyümesini istiyorum. 8 yıldır uğraşıyoruz kız. Biraz büyütelim. Benim neyim eksik? Kanalım bence gayet tatlış. Ben gayet beğeniyorum. Siz beğenirsiniz beğenmezsiniz bilmem. Ama beğenenler beğenip abone olabilir. Teşekkürler. Evet, o zaman umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Okuduklarım hakkında da yorum yapabilirsiniz. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz yorumları da yapabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.